Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Seyit Ali. Ve bugün birlikte arkadaşlar Among Us videosuna devam ediyoruz. Hemen şuradan da açayım arkadaşlar. Bakın bu kişiye e, arkadaşlık atabilirsiniz. Öylelikle ben oynarım sizinle. Şimdi biz bir tane rastgele bir oyuna girelim arkadaşlar. Hmm. Among Us videosu için birazcık geç oldu da arkadaşlar, yapacak bir şeyim yoktu. Yani şey hazırlamak için falan uğraşırken olmadı da bir dakika ya, ben karakterimi ayarlayıp bir geri geleceğim hemen. Şuradan inventory diyoruz. Şuradan renk. Şimdi ben buradan shop'tan da kıyafetler alalım. Hmm. O tam da istediğim bir şey yani. Şimdi sonra da <clears throat> bakıyorum. Bir dakika, şimdi kıyafetime gireceğim. Şöyle deniyoruz. Hmm, şöyle oldu. Şimdi şu kafayı da doktor eşyası olarak değiştireceğim. Şöyle bir dakika, maske takarız. Böyle bir şey oldu da bir dakika ya, ben birkaç tane bunların eşyalarından alacağım. Şimdi bakalım böyle buradaki eşyaları. Askeri şapkası ve askeri üstü alayım. Öyle bitsin yani. Şöyle hemen bir bakıyorum. Askeri üst. Bir tane şöyle var da like diyor. Ondan sonra astronotmuş bunlar ya. Bu ne? Dark Science diyor da. Neyse arkadaşlar, biz bunu da direniriz de. Bir dakika, şuradan gözlükten gözlük için bir şeyler bakalım. Ee, şimdi bak, lollipop alırım muhtemelen. Nerede lollipop? Mavi lollipop alacağım ya. Ya dur ya. Normal lollipop alalım. Şimdi şöyle bir karakterimizi hemen ayarlamaya mı geçsek diye düşündüm de şu gözlüğü de alırım yani. Almamazlık yapmam da iki bin beş yüze yetmeli. Neyse ya, bir dakika. Ben şimdi şuradan o gözlüğümü takacağım bu arada. O gözlüğü takmamazlık yapmam. Şimdi kendi karakterimi de yeşil yapıyorum. Bunu böyle şimdi şöyle Olmadı. Bak, bak bu çok oldu. Çok iyi oldu yani. Şimdi hemen şuradan bir tane oyuna girelim arkadaşlar. Uzun bu arada oynayacağız bu sefer. Eski videolarımız çok kısaydı ama bu sefer çok uzun videolar olacak. Among Us'ta falan. Hepsinde artık yani kaç videodur da dediğim gibi artık uzun videolar çekmeye başlayacağım. Bir dakika ama. Aa, herkes çıktı ki burada çok az kişi var. Neyse ben de çıkayım, başka bir şey girelim hemen. Çok az kişi kaldı çünkü. Hemen girip bir elimizi oynayalım yani. Bu arada Minecraft videosu çekeceğim. Bir arada da. Neden girmedi? Abi tek ben kaldım burada. Start diyeyim mi? Start dedim. Start dedim. Start dedim. Start dedim. Biri daha geliyor. Ve nerede? Hadi abi. on kişi olduk. on bir kişi, on üç kişi olduk. on beş kişi olduk. Şimdi yani abi birisi de çıktı. Imposter'sı o da gitti. <laughs> İnşallah bari ben olurum da bu sefer. Bir de ben buranın zaten yöneticisiyim. Bir de ben de olursam vallahi gülerim. Aa, Crewmate geldi. Bu arada aa, Crewmate geldi. Bu sefer ama Engineer da yapacağım. Engineer rolü de ekleyeceğim de bu ne? Bu ne yani? Bu ne? Bunun ne anlamı var ben şimdi anlamadım da. Ha. O ikide görevim var. N P C diye. Hemen şuradan yapalım abi. Bu arada birazcık sesi e, açacağım. Gelmiyor da bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Reaktörde sıkıntı varmış. Hemen gidelim. Hemen yetişiyorum. Bir dakika haritaya bakalım. Bu arada o beyazlıyı gördüğümden o kadar eminim ki. Hatta şu, şu beyazlı.
Şimdi altı dakika olmuş videomuzun üzerine. Hemen ben de şuradan bir görevlerimi yapayım. Şuradan hemen atlayayım. Ya bitti. Şimdi hemen. Aa, elektrikte biri kesildi. Elektrikte biri kesildi. Yüzde yüz. Neyse şimdi hemen şuradan. Şimdi Communications'a hemen. Burada nasıl? Burada mor morlu bir şey var ha, balon. Bu beyazdan o kadar çok şüpheliyim ki. Gelmez inşallah bana, çünkü katil olduğundan çok eminim. Kaç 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 kaç. Dur. İyi de benim admine gitmem lazım. Benim yine oradan çıkacağım ya çok iyi. Dur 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 dur. Şimdi I finish my task. Oh. Anlamıyorlar ki adam imposter ve e, baksana bu adam burada kaldı. Hayır. Kurtardım bir tarafı. Dur şimdi hemen butona basarak.
Uy. <laughs> Beyaz gitti. <laughs> Al, bilmiyorlar ki. Bilmedikleri için uyduruyorlar. Adam ventten atladı. Adam nasıl enginleri? Enginleri diye bir şey ayarlamadım ben. Adamlar yani anlamıyor. Ben de şimdi hemen şuradan bir dakika. Burada neden full balon var? Ya mor diye iki kişi var. Aha, gerçek gri. Ana. Evet arkadaşlar, hemen ben şu griye verdim yani. Bence o gibi duruyor. Adamın kendisi olduğundan o kadar eminim ki. Değilmiş. Ben katil diye düşündüm, değilmiş. Direkt basacağım. Hayır, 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 hayır. Katiller birisi Bak sana şüphelendim. Ee, hayır, hayır.
Yanımdaki adamın süresi var. Süresi olmasa beni vuracak. Şimdi hemen şuradan ben bir e, bu sefer üç tane olsun. Hayır, altı tane olmasın bu sefer. iki tane de böyle olsun ve başlattım. Şimdi dört iki bir ve let's go. Evet, ne olur katil, ne olur katil ya. Crewmate olduk. Aa, scientist, yes. Çok iyi. Çok iyi çünkü ölenleri göreceğiz. Ölen varsa tabii. Aa, hemen admindenki görevimizi yapalım. Hemen şurada. Oo, herkes burada zaten. Burada çok iyi kesilir yani. Hemen bitirdim ve bak orada tek kişi kaldı. Bekle bekle. Aa, öldürülen yok. Ee, bir dakika. Aa, açamıyorum. Açamıyorum. Hayır, Pacemore uzaklaş benden. Mm-mm. Şimdi ben buradaki görevlerimden bir tanesini... Ne oldu ki?